Selam gençler, Kimya Adasısınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Canlar, on birler ne var ne yok. Haydi bakalım, hepinize iyi çalışmalar diliyorum ve biliyorsunuz kimya ve enerji ünitesinin konusunu biz size anlatmıştık ve daha sonra video ders notları kitabımızın sonunda olan soruları, ödevleri ben size ödev olarak da vermiştim. Şimdi bu ödevlerimizi beraber yapalım ki konularımızı iyice pekiştirelim istiyorum. Eksik bir nokta kalmasın. Haydi bakalım sayfa yüz yirmi iki ve yüz yirmi üçteki doğru yanlış uygulamasını beraber çözelim. Hepinize gençler iyi dersler diliyorum. Evet. Şimdi demiş ki birinci soruda ürünlerin toplam potansiyel enerjisinin girenlerin toplam potansiyel enerjisinden küçük olduğu tepkimeler endotermiktir demiş. Şimdi endotermik neydi? Hatırlarsınız tepkimeler ısılarına göre ikiye ayrılırdı. Birisi endotermik, biz buna ısı alan diyorduk. Bir de ısı veren vardı, o da egzotermikti. Şimdi endotermik tepkimelerde delta H'ımızın değeri sıfırdan büyük olması gerekir. Evet. Hatta bak şöyle diyelim. X artı Y'den Z'ye giderken mesela ısının girenlerde olması gereken tepkimelerdir diyoruz ısı aldığı için. Şimdi delta H nasıl hesaplanabilirdi? Delta H entalpi değişimi normalde. Yani ürünlerin bir ısı kapsamı var. Girenlerin ısı kapsamı var. İşte değişim diyoruz ya, girenden ürüne doğru bir değişim olmuş. O zaman ürünlerin ısı kapsamından girenlerin ısı kapsamını çıkardığımız zaman biz burada delta H'ı tabii ki bulabiliyoruz. Evet, şimdi ben burada delta H'ın sıfırdan büyük olabilmesini istediğim için o zaman ne olması lazım? Ne olmasını bekliyoruz? Ürünün ısı kapsamının girenden daha fazla olması lazım. Yani şöyle ki aslında e, şunu söylemek istiyorum ben size. X ve Y enerji alarak ancak Z'ye dönüşebiliyor. Yani bu durumda Z'nin potansiyeli X ve Y'den daha fazladır deriz. Evet. O zaman şimdi diyor ki toplam potansiyel enerjisi, bak girenlerin potansiyel enerjisi demiş. Ee, ne diyor arkadaşlar? Pardon, ürünlerin toplam potansiyel enerjisinin diyor girenlerinkinden küçük olduğu tepkimeler. Hayır, tam tersi. Ürünlerin daha büyük olması gerekir. Evet. O yüzden bu ifade olmadı. Yanlış. Ben burada işaretlerim. Geldim ikiye. Egzotermik tepkimeler bir kez başladıktan sonra kendiliğinden devam eder. Bak şimdi egzotermik tepkime diyoruz ya bu sefer. Egzotermik tepkimeler ise bak şimdi şöyle diyelim, A artı B'den C'ye gidelim. Ve bu sistem ne yapıyor bu sefer? Dışarıya ısı veriyor. Yani hatta bunun delta H'ının da sıfırdan küçük olduğunu söyleyelim, öyle mi? Evet. Sistem ne yapıyor? Sistem ısı veriyor, değil mi? O zaman şimdi bakın her tepkimenin başlayabilmesi için gereken bir enerji vardır zaten. Bu tepkime endotermik de olsa, egzotermik de olsa mutlaka ve mutlaka bir enerjiye ihtiyaç duyar. Ama şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum ben tabii ki arkadaşlar sizlere. Ee, bu tepkimenin harcamamız gereken enerjiyi biz ne diyoruz? Tabii ki aktivasyon enerjisi diyoruz. Bunu bir kere cebimize koyalım. Ama tepkime egzotermikse zaten bir kere başlamış ya. Zaten ne yapıyor? Egzotermik olduğu için zaten sistem dışarı ısı veriyor. O yüzden başlamış bir tepkimenin tekrardan ısı almasına gerek yoktur. Endotermik tepkime olsaydı ısı girenlerde olduğu için sürekli ısı almaya devam edecekti. Ama egzotermik olunca sistem dışarı ısı vermeye devam ettiği için sistem kendinden devam edebilir. Sıkıntı yok yani. O yüzden bu ifademiz de doğru geliyor.
Endotermik tepkimeler kendinden devam edemez ama egzotermik tepkimeler başladıktan sonra kendinden devam edebilir. Devam edelim. Bir tepkimenin entalpi değişimi e, tepkimenin izlediği yola bağlı olarak değişir mi? Hayır, değişmez. Yani bakın tepkime isterse tek basamakta gerçekleşsin. Bak buraya bir grafik çizeyim isterseniz. Mesela diyelim ki olay şu olsun. A artı B'den ben ne yapacağım? C'ye gideceğim. Tamam, tepkime böyle olsun. Bak burası girenler A artı B. Burası da ürünlerin potansiyeli. Bak şöyle demek istiyorum aslında. Bu hani potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiğine bakarsanız aslında burası girenlerin potansiyeli A artı B iken şurası da C'nin potansiyeli, tamam mı? İstersen sen buraya bir adımda ulaş ki şu an bir adımda ulaştık görüyorsunuz ki. İstersen mesela birkaç adımda ulaş, fark etmez. Gene bu durumda ne oluyor? A'nın ve B'nin hatta C'nin potansiyeli değişmiyor. Girenlerin ve ürünlerin potansiyel enerjisi değişmediği için delta H burada değişmez. Peki delta H neye bağlıdır dersek bir, maddelerin cinsine bağlı. iki, maddelerin e, ortamın yani maddelerin olduğu ortamın sıcaklığına bağlı, basıncına bağlı, bu tarz e, dış şartlara bağlıdır. Aynı zamanda maddelerin kütlelerine bağlı, öyle değil mi? Mesela bir kilo kömür yakarken çıkan ısıyla bir ton kömür yakarken açığa çıkan ısı aynı olur mu? Olmaz tabii ki, değil mi? Aynı zamanda ne diyebiliriz arkadaşlar bakarsanız? Tabii ki bunda e, kütle, cins, sıcaklık, basınç ve maddenin hallerinden bahsedebiliriz. Evet, maddenin mesela başlangıç halleri de önemlidir. Ama tepkimenin izlediği yola bağlı değildir. O yüzden bu ifademiz olmaz, yanlış oldu. Devam edelim bakalım. dörtte ne diyor? N ikiden iki tane azot atomuna dönüşüyoruz. Delta H sıfırdan büyük mü? Bak şimdi N iki ne? N iki bu moleküldür. Azot atomları arasında üçlü bağ vardır burada. Tamam mı? Bu molekül bu şekilde Lewis yapısı olarak yazılır. Ben bunu ne yapıyorum? Isı alarak parçalıyorum. Neye parçalıyorum? Evet, baktığın zaman azot atomlarına parçalamış oluyorum. Öyle mi? Yani N iki molekülünü aradaki bağı kırmak için bir enerjiyle kırarak atomlarına dönüştürmüş oluyorum. E bu olay tabii ki enerji gerektiren bir olaydır. Isı girenlerde, o yüzden ısı girenlerde olduğu için delta H sıfırdan büyüktür. O yüzden ben burada ne yapacağım? Doğruyu tabii ki işaretleyeceğim. Geldim beşe. Ne diyor şimdi? Asit baz, evet, nötrleşme, metal asit, metal baz tepkimeleri gibi asit ve bazların yer aldığı tepkimelerde gençler ne oluyor biliyor musunuz? Burada tepkimelerde egzotermik tepkimeler olduğundan bahsedebiliriz. Yani olay ne olur? Mesela diyelim ki H C L ile e, H C L bir asittir. Sodyum hidroksit de bir bazdır. Asitle baz tepkimesinden tuz ve tabii ki su açığa çıkacak arkadaşlar. Bu tepkimeler, e, nötrleşme tepkimesi diye baktığımız tepkimelere, bu tepkimelerde ısı mutlaka arkadaşlar ürünlere yazılır. Evet. Dolayısıyla ısı ürünlerde olduğu için bu tepkime egzotermiktir. Egzotermik tepkimeler ne yapar? E, tabii ki sistem ortamı ısıtır. Yani sistem bulunduğu ortamı mesela laboratuvarı ne yapar? Isıtır diyebiliriz. O yüzden arkadaşlar burada olayda nedir? Isı açığa çıktığı için ortamın sıcaklığı yükselir ifadesi doğru gelir. Endotermik olsaydı sistem ortamdan ısı soğururdu, ısı alırdı ve ortamı soğuturdu. Ama burada ise ortamı ne yapıyor? Isıtıyor. Evet.
Devam edelim. Standart koşullar demiş altıncı soruda. Karbon gazının molar oluşum ısısı sıfır mıdır acaba? Şimdi bakın arkadaşlar. Karbon gazından bahsediyoruz yalnız. Şimdi molar oluşum entalpileri, evet baktığınız zaman aslında gençler sıfır kabul edilir elementlerde. Yalnız elementin kararlı hallerini bilmemiz lazım. Mesela bak şimdi hidrojen H iki haldeyken ve gaz haldeyken sıfırdır. Mesela hidrojen e, arkadaşlar H halindeyken sıfır e, değildir. Yani moleküler olması lazım mesela. Gene mesela bakın ben size sıfır olanlardan bahsedeyim isterseniz. Flor mesela gaz halindeyken sıfırdır. Klor mesela gaz halindeyken sıfırdır. Ama mesela brom arkadaşlar sıvı halindeyken sıfırdır. Bak bunlar hep moleküler elementler. Gene baktığınız zaman gençler e, iyot ama katı haldeyken sıfırdır. Evet. Bunlar yedi A grubu bakın. Nedir? Flor, klor, e, iyot ve flor, e, iyot ve brom bunlar e, yedi A grubu elementler olduğu için bunları bu şekilde belirtiyorum. Hidrojen mesela bir A grubu ametildir zaten, bunu söyleyebiliriz. Oksijen mesela O iki halindeyken sıfırdır. Mesela ozon halinde falan olursa, O üç halinde falan olursa arkadaşlar sıfır değildir. Onu söyleyelim, tamam mı? Şimdi gene burada bakın karbon var. Karbon grafit. Karbon arkadaşlar grafit halindeyken sıfırdır. Sıkıntı yok. Ya da karbonu katı olarak verirse de sıfırdır. Ama böyle gaz verirse ya da işte karbonu elmas şeklinde verirse sıfır değildir. Metaller de gençler katı halde sıfırdır. Onu da belirteyim. Mesela sodyum katı halde sıfırdır. Çünkü metaldir arkadaşlar. Mesela magnezyum katı halde sıfırdır. Alüminyum katı halde sıfırdır. Ama metallerde bir tane elementimiz var. O da civa. Civa elementine bakarsak sıvı haldeyken sıfırdır. Evet. O yüzden bu ifademiz yanlış oldu. Karbon deyince karbonu biz katı halde ya da e, grafit halini almamız gerekiyor sıfır olabilmesi için. Peki bakalım şimdi yedinci soru aslında tam da bununla alakalı. Şimdi diyor ki standart koşullarda demiş. Görüyorsunuz ki bir tepkime var elimde. Bu tepkimenin entalpi değişimi yani delta H'ı tepkimemizin karbondioksitin mol oluşum entalpisine eşit midir? Şimdi arkadaşlar bakın normalde bu bir oluşum tepkimesi aslında bakarsanız, tür olarak bakarsanız karbon monoksit ve oksijen moleküllerinden ne yapmış? İki tane maddeden tek bir madde oluşmuş. Ama bu tepkimenin delta H'ı belki ürünün e, entalpisine yani oluşum entalpisine eşit gelmeyebilir. Çünkü bakın formül olarak nedir aslında olayımız? Delta H eşittir ürün eksi giren. Yani kimin e, ürün diye baktığımızda karbondioksit. Karbondioksit ürün ya. Eksi girenlerde kim var? Karbon monoksit artı bir bölü iki O iki var. Görüyor musunuz? Evet bak şimdi. Oksijen zaten element ve kararlı hali gaz halde vermiş. Bu sıfır. Herhangi bir sıkıntı yok ama arkadaşlar karbon monoksit de bir bileşik olduğu için bunun da bir mol oluşum entalpisi var. Dolayısıyla bizim buradaki delta H'ımıza baktığımız zaman bu tepkimenin delta H'ı karbondioksitin mol oluşum entalpisi eksi karbon monoksitin mol oluşum entalpisine denk gelir. O yüzden baktığın zaman bu tepkimenin delta H'ı direkt otomatikman karbondioksit mol oluşum entalpisine eşit gelmedi. O yüzden bu ifademiz de yanlış oldu arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bunu böyle söyleyebiliriz. Hadi bakalım devam edelim şimdi. Şurayı bir silelim isterseniz ama çünkü yerimiz kalmamış arkadaşlar.
Şimdi sekizinci soruya bakarsak ne göreceğiz? sekizinci soruda elinde bir kimyasal denklem var. Şimdi bak delta H eksi iki yüz değil mi? Görüyor musunuz? Eksi iki yüz demek olayın egzotermik olduğunu göstermek demektir aslında. Yani şöyle aslında ben bu tepkimeyi şöyle de yazabilirim. C H dört zaten yanma tepkimelerinde azot gazı yanması hariç tüm yanma tepkimeleri egzotermiktir. Azot gazı endotermiktir biliyorsunuz ki. Evet, bunu böyle yazıyoruz, görüyoruz, tamam mı? Organik bir madde olan kar, e, C H dört yandığı zaman karbondioksit ve su açığa çıktı. Ve de bak ne görüyorsunuz? Eksi iki yüz kilojül. Yani ısı nerede olacak? Isı ürünlerde olacak. Ben bu tepkimeyi böyle de yazabilirim, tamam mı? Hani iki yüz kilojül ürüne olarak yazabilirim. Buradan ben ne anlıyorum aslında? Mesela bak katsayısı bir ya. Aslında buradan şunu anlıyorum. bir mol C H dört yanarsa dışarıya ne kadar ısı açığa çıkıyormuş? iki yüz kilojül ısı çıkar. Bunu anlıyorum. bir mol C H dört yanarsa iki yüz kilojül ısı çıkacak. Pekala. Ne demiş? üç nokta iki gram C H dört yakılırsa. üç nokta iki gram C H dört nedir derseniz arkadaşlar bir mol C H dört kaç gramdır? bir mol C H dörde bakarsanız on altı gram olur. üç nokta iki gram olursa ne olur bu durumda? Tabii ki sıfır nokta iki mol olur. Evet, o zaman bak şimdi bir mol C H dört yandığında iki yüz kilojül ısı açığa çıkarsa acaba sıfır nokta iki mol C H dört yanarsa ne kadar ısı açığa çıkar? Evet, bu durumda ne oluyor bakın, gördünüz mü? Tam bunun işte iki yüzün sıfır nokta iki katı kırk. kırk kilojül kadar ısı açığa çıkar. Evet, ne kadar ısı dışarıya verilir? Evet, görüyorsunuz ki kırk kilojül ısı çıkacak. Enerji dışarıya verilir ifadesi doğru. Tepkimenin entalpi değişimini sorsaydı eksi kırk diyecektik. Ama ne kadar ısı açığa çıkar? kırk kilojül ısı açığa çıkar. O yüzden bu ifademiz de doğru geldi. Geldik dokuza. Demiş ki bir bağın kopması için gereken enerji ne kadar büyükse bağ o kadar sağlamdır demiş. Evet gençler. Şimdi bakın. Demin söylemiştik ya bağı kırmak için enerji gerekir diye. Tabii ki biz bunu endotermik tepkimeler diyoruz. Mesela X iki molekülü var. Bir de elimizde Y iki molekülü var, tamam mı? Şimdi X iki molekülü arasındaki bağlarımız mesela diyelim kırmak için bir enerji harcıyoruz. yüz kilojül diyelim. Tamam, bu kadar enerji harcıyoruz. Ne yaptık? X artı X atomlarına dönüştürmüş olduk. Y iki molekülüne bakalım arkadaşlar. O da şöyle görüyorsunuz ki bunu da kırmak için yüz elli kilojül enerji harcıyorsak. Evet, o zaman ne olur bu durumda tabii ki bakarsan? E tabii ki bu bağ daha sağlam olduğu için, yani Y atomları arasındaki bağımız daha sağlam olduğu için biz burada yüz elli kilojüllük daha büyük bir enerji kullanmış olduk. Dolayısıyla bu ifademiz doğru geldi. Bakın bunu böyle anlamış olduk mu arkadaşlar? Evet. Ama burada bir şey daha söylemek istiyorum ben size. Mesela şimdi oksijen atomları ne yaparlar? İkili bağ yaparlar, tamam mı? İkili bağ mesela şöyle yapabilirler. Bazen mesela şimdi, e, başka bir oksijen atomuyla tekli bağ yapıp E, mesela arkadaşlar başka bir atomla da başka bir a-, bağ daha yaparak hani kendi bağlarını bu şekilde tamamlayabilirler. Yani şunu demek istiyorum aslında. Oksijen atomları iki bağ yapar ama bazen ikili bağ olur Kendi aralarında. Bazen tekli bağ olur. Tamam mı? Şimdi hangi bağı kırmak daha zordur diye sorduğum zaman iki atom arasındaki bağ sayısı da arttıkça bağı kırmak için gereken enerji miktarı da artar. Bunu da söyleyelim. Mesela diyelim ki burada oksijen oksijen tekli bağını kırmak için üç yüz kilojül enerji harcıyorsam ikili bağı kırmak için mesela diyelim ki beş yüz kilojül enerji harcayacağım. Anladınız mı? Yani bunu da burada söyleyelim ve iki atom arasındaki bağ sayısı arttıkça bağın, yani atomların da birbirine yanaştığını söylemekte fayda var. Tamam mı? Bunu da bu bilgi olarak karşınıza gelsin. Devam edelim arkadaşlar. ondayız şimdi. Bir tepkimede oluşan bağların toplam enerjisinden kırılan bağların toplam enerjisi çıkarıldığında tepkimin entalpisi bulunur mu? Şimdi evet, delta H neydi normalde? Delta H ürün eksi giren diyoruz ama ürün eksi giren deyince bu oluşan, yani oluşum entalpilerine göre. Yani ürünlerin oluşum entalpisi eksi, evet, girenlerin oluşum entalpisi diyoruz değil mi? Ama eğer biz bağ enerjisine göre hesaplayacaksak o zaman olay farklı oluyor. Delta H eşittir gençler kırılan bağlar eksi oluşan bağlar oluyor. Ki kimler kırılır? Girenlerdeki bağlar kırılır. Yani girenlerin toplam bağ enerjisi eksi ürünlerin toplam bağ enerjisi olacak, tamam mı? O yüzden bakalım ne demiş arkadaşlar, görüyorsunuz ki e, burada e, bakalım bir tek oluşan bağların demiş enerjisinden kırılan bağların tam tersi, halbuki kırılan eksi oluşan olması lazım ya da giren eksi e, ürün olması lazım. O yüzden bu ifademiz de yanlış geldi diyoruz. Peki on bire gelelim arkadaşlar. Elimizde iki tane tepkime var, görüyor musunuz? Bu iki tepkimeye baktığınız zaman evet e, alt alta böyle yazılan tepkimelerden sonra aşağıda başka bir tepkime daha var. Bu tepkimenin delta H değeri nedir diye, acaba eksi seksen midir diye soruyor. Arkadaşlar buna biz Hess yasası diyoruz. Mesela bakalım şimdi biz bu tepkimeleri toplasak ne olurdu acaba? İki tepkimeyi toplayalım isterseniz. Topladığınız zaman bak burada şöyle bir şey oluyor. X Y iki burada oluşmuş. X Y iki burada harcanmış. Görüyor musunuz? Bir ürünlerde, diğeri girenlerde. Şimdi bak burada bir tane X var. Burada iki tane X var. E, bu maddeler aynı taraflarda. Dolayısıyla burada girenlerde üç X dediğimiz madde var. Artı girenlerde başka ne var? iki Y dediğimiz başka bir madde var. Bu da X üç Y ikiye eşit. Evet bak tam da istediğimiz tepkimeyi zaten bize burada vermiş. Peki tepkimenin delta H'ı nedir derseniz delta H eşittir bakın eksi yüz elli ile artı yetmiş topladığınız zaman elde ettiğimiz değer, yani ne olmuş oluyor bu durumda arkadaşlar? Eksi seksen olmuş oluyor. Evet bu ifademiz de doğru. Yani tepkimeleri topladığımız zaman da elde ettiğimiz yeni tepkimenin delta H'ı da diğer tepkimenin delta H'ları toplamı olmuş olur. Devam edelim bakalım. Bir kimyasal tepkimede yer alan maddelerin fiziksel hali tepkime entalpisini etki etmez mi acaba? Hayır tabii ki, bak şimdi. Demin de bunu bahsetmiştim, hatırlarsınız diye düşünüyorum. Mesela diyelim ki elimizde şu olsun. H iki O katısı olsun. H iki O katısını ben H iki O gaza getireceğim.
Yani H iki O'yu ben ne yapacağım arkadaşlar? Katıdan gaza. Evet. Belli miktarda tabii ki burada ısı vermemiz lazım değil mi? Öyle değil mi? Peki bakın burada bir enerji harcayacağımı düşünelim değil mi? Katıdan direkt gaza geçiyoruz. Evet. Peki bunun şöyle bir şey olduğunu varsayalım. H iki O sıvısından H iki O gazına geldiğini varsayalım. E şimdi arkadaşlar aynı enerji mi olur? Mesela buna da bir ısı alacak tabii de aynı enerji olur mu? Bak buradaki enerjimiz, yani birinci tepkimedeki enerjimiz ikinci tepkimedeki enerjiye göre çok çok daha fazladır değil mi? O yüzden demek ki tepkimedeki maddelerin başlangıçtaki fiziksel halleri tabii ki tepkime entalpisini etki eder. O yüzden ya etmez demiş. Bu ifade yanlış oldu arkadaşlar. Geldik on üçe. Ne demiş? Kar yağarken demiş havanın ısınması endotermik, denizden çıkan kişinin üşümesi ise egzotermik bir olay mı? Bak şimdi bir kere hava ısınıyorsa demek ki demek ki sistem dışarıya ısı veriyor demektir. Isı veriyorsa bu olayın egzotermik olması lazım değil mi? Evet. Bak olay ne aslında? H iki O sıvısından H iki O katısına geçiştir. Yani daha düzensiz bir halden daha düzenli bir hale geçmektir. Ne oluyor? Hani hava soğuyor, soğuyor, soğuyor. Bir anda arkadaşlar kar yağınca biraz bir ısınma olur değil mi? Biliyorsunuz ki neden? Çünkü madde hal değiştirir. Düzenli hale geçerken, düzensiz halden düzenli hale geçerken enerjisini dışarı verdiği için. Peki denizden çıkan bir insan ne yapar? E tabii ki bu durumda mesela H iki O sıvısı var üzerinde kişinin. H iki O sıvısı ne yapıyor? H iki O buhar fazına geçiyor. H iki O buhar fazına geçerken alması gereken kişi, ısıyı kişinin üzerinden aldığı için o kişiyi ne yapıyor arkadaşlar? Üşütüyor. Ki bu olay da ısı soğurduğu için, yani ısı aldığı için bu olay da endotermiktir. Tam tersi olması lazım yani. Bu da gençler yanlış olarak karşımıza geldi. Devam edelim on dörde ne demiş? Maddenin sahip olduğu kinetik enerji kimyasal türlerin öteleme, titreşim ve dönme hareketlerinden kaynaklanır. Evet doğru arkadaşlar. Buradaki maddelerin hareketleri var değil mi? Titreşim, öteleme ve dönme hareketleri vardır. İşte bunların toplam enerjisi aslında maddenin pot, e, kinetik enerjisini, hareket enerjisini ifade eder. O yüzden buradaki ifademiz de tabii ki doğru geldi. Evet. Geldik dersimizin son sorusuna. Şimdi diyor ki elimize burada bir kimyasal denklem vermiş, görüyorsunuz ki delta H burada eksi yirmi iki. Yani olay nedir? Olay zaten egzotermik olduğunu anlıyorsunuz değil mi? Evet. Şimdi ben buraya bir daha tepkime yazayım istersen. N iki artı üç H ikiden değil mi? iki tane N H üç olarak ben bunu yazdım. Şimdi diyor ki sıfır nokta üçer mol. Hani başlangıç, tepkime ve sonuç diye yazarsak sıfır nokta üç mol N iki varken sıfır nokta üç mol de H iki olsun elimizde, tamam mı? Daha burada amonyak yok tabii ki. Şimdi bu tepkime tam verimle gerçekleşirse ne olur? Biri bitmesi lazım. Kat sayısı bak şimdi bir olandan sıfır nokta üç giderse üç olandan sıfır nokta dokuz gitmesi lazım. Ama elinde sıfır nokta dokuz yok. Elinde sıfır nokta üç var. O zaman H ikiyi bitirelim biz burada. Ne olur? E, üç olan katsayıdan sıfır nokta üç giderse evet. E, bir olan katsayıdan sıfır nokta bir gider. O zaman elimde iki olan katsayıdan sıfır nokta iki oluşur. Değil mi? Görüyor musunuz? Evet. Ne, ne kalır elimde? Elimde tepkimede, tepkimeye girmeyen sıfır nokta iki mol Azot gazı artar. Hidrojen gazı hiç yoktur ve sıfır nokta iki mollükte amonyak gazı oluşur diyebiliriz. Bak bunu böyle yaşarız. Pekala, şimdi bize diyor ki ne kadar ısı açığa çıkar? Şimdi arkadaşlar burada olay şudur aslına bakarsanız. Evet, istediğiniz maddeye göre yazabilirsiniz. Hiç fark etmez. Mesela şimdi normalde orijinale bakarsan katsayısı N ikide katsayı bir görüyor musunuz? Evet, katsayı bir. O zaman şöyle bir şey diyebilirsin. Mesela bak şunu diyebilirsin. bir mol, bir mol, farklı bir renkte yazayım da daha iyi anlayın. Mesela şu katsayısı bir ya. bir mol arkadaşlar N iki eğer tepkimeye girseydi bakın yirmi iki kilojül ısı, ısı çıkardı dışarıya. Değil mi? Dışarıya ısı verilirdi. Ama ne kadar tepkimeye girmiş? sıfır nokta bir mol. O zaman sıfır nokta bir mol azot tepkimeye girerse ne kadar dışarıya ısı çıkar? Tabii ki iki nokta iki kilojül dışarıya ısı verilir, öyle değil mi? He, evet bak iki nokta iki ifadesi doğru geliyor ama ısı gerekir demiş. Hayır, olay endotermik değil, egzotermik. iki nokta iki kilojül dışarıya ısı çıkar. Evet. Bak istersen H ikiye göre de yapabilirsin. Fark etmez. Mesela orijinal katsayısı üç ya, görüyor musunuz? Mesela buna göre de yapabilirdik. Mesela üç mol H iki tepkimeye girerken, yani üç mol H iki tepkimesinden tepkimede görüyorsunuz ki yirmi iki kilojül ısı çıkardı. Evet, ısı çıkardı. Ne kadar ama H iki harcadık? sıfır nokta üç mol. üç molde yirmi iki kilojül ise sıfır nokta üç molde ne kadar? iki nokta iki. Bak buradan da yapabilirdiniz. Ya da e, e, amonyağa göre yapabilirsiniz. Amonyak katsayısı iki görüyor musunuz? O zaman şöyle dersiniz. iki mol amonyak oluşurken dışarıya görüyorsun ki dışarıya yirmi iki kilojül ısı çıkar. Evet. Ama ne kadar oluşmuş? sıfır nokta iki mol. sıfır nokta iki mol amonyak oluşurken ne kadar ısı açığa çıkar? iki nokta iki kilojül ısı çıkar. İstediğiniz maddeye göre yapabilirsiniz. Her şey aynı yere gelir arkadaşlar. Ama doğru ısı ama ısı gerekir dediği için yanlış oluyor. Isı çıkar demesi lazımdı. O yüzden bu ifademiz yanlış oldu gençler. Evet. Ne yaptık gençler? Doğru yanlış testini bitirmiş olduk. Şimdi benim size bir ödevim var tabii ki gençler. Ben hemen size tabii ki ben burada e, test dokuz olacak. Sayfa yüz yirmi dört ve sayfa yüz yirmi beşteki test dokuzu bir yapalım. Ben bunu tabii çözeceğim de ondan sonra test on geliyor arkadaşlar. Bu şekilde sizleri okul sınavlarımıza hazırlamak istiyoruz. Haydi bakalım gençler. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım, inşallah kimyayı seversiniz.